Yok, buradan oraya gideceğiz işte.
Buranın müşterilerinden bir tanesiyim. Bu semtte yaşıyorum. Uzun süredir de bu otoparkı kullanıyorum aylık abonman olarak. Şöyle ki asıl problem, evet kapanabilir bir otopark ama bu öncesinde aylık abonmanlarınıza bir bilgi verirsiniz. Kısa mesaj ya da arama. En azından bir süre önce bir haber verirsiniz ki biz de ona göre kendi başımızın çaresine bakalım. Benim motosikletim var burada. Benim gibi de yaklaşık 40-50 kişinin bir motosikleti var. Dün öğlen motorumu almaya geldiğim zaman buranın bu akşam kapanacağı bilgisini alıyorum. Burası köşe başı ya da merdiven altı bir otopark değil. Burası İSPARK. Yani son dakika buranın kapanacağı ve personelin terk edileceği bilgisi zaten şok etti bizi. Akşam oldu. Akşam personel terk edince burayı, evet burada hiçbir tane personel kalmadı. Ben ve benim gibi bir sürü mağdur insan 3-4 saat burada bekledik. Belki dedik hani bir görevli gönderirler. Fakat baktık ki bir çaresi yok. Ben arkadaşımın motoruyla birbirine kilitledim motorunu. Sabahın erken saatlerinde geldim. Evet, motorum buradaydı ve İSPARK yetkilileri sanırım birini bırakmışlar buraya. Gece beklemiş. O kadar şikayetin üzerine galiba. 4 gün önce bir ödeme yaptık zaten aylık. Hani rakamdan falan vazgeçtik. Mutlaka geri alacağımızı biliyoruz. Arka planda baktığımız zaman bir kurum var. İlla ki iade edecektir ama parayı geçtik artık. Paradan daha ziyade buradaki acaba aracımız ne olacak kaygısına düştük.
9 senedir yaklaşık olarak buradayım. Abone olarak buradayım. Menderes Otoparkı'nda. Dün akşam itibariyle geldiğimde otoparkın tamamen boşaldığını, MOBA'nın içindeki cihazların söküldüğünü, bariyerlerin söküldüğünü geldiğimde hiç muhatap bulamadım. Böyle bir konuyla ilgili herhangi bir bildirge de bize de sözlü olarak, yazılı olarak gelmedi.
Dolayısıyla böyle bir ani bir karar oldu. Böyle İSPARK'a abone olduk 8 sene 9 senedir yaklaşık olarak takribi. Dolayısıyla bir muhatap bulamadık. Yetkililerin bu konuda neden böyle bir duyarsız kaldığını, niye böyle bir şeyin aniden bir gecede karar verilmesi. Aboneliğimizi de her ay düzenli olarak ödüyoruz. Parayı da geçtim, yani bu kadar araçlar, bu kadar insanların sıkıntısı. Hani ne yapmaya çalışıyorlar bilemiyorum yani. Yok, o konuyla alakalı bir şey yok. İşim gereği dün akşam geldim. Her akşam geldiğim gibi aracımı otoparka park ettim. Geldiğimde yani bariyerlerin söküldüğünü gördüm. Arkadaşlarım, çalışan personeli göremedim. Dedim herhalde buralardadır diye. Hani dedim belki elektronik bir sıkıntı vardır. Sabah geldiğimde tekrar aynı şeyleri karşılaşınca, burada basın medyasında görünce durumu anlamaya çalıştım. Var, doğrudur. Makbuzum şurada, şöyle gösterebilirim de. Ya bilmiyorum yani aralarındaki husumeti tam olarak bilmiyorum. Yani benim o konuyla ilgili pek bir bilgim yok açıkçası. 8. ayın 4'ünde ödemişim. Yani parayı da geçtim, hani neden böyle bir şey aniden, yani iki kurum arasındaki bir husumetten dolayı yani bu kadar vatandaşı mağdur etmelerinin, yani tamamen bu kişiselleşmiş bir durum söz konusu anladığım kadarıyla. Ama bu kadar insanı da böyle mağdur etmenin de bir anlamı yok. Yani bunun yetkililerin bir an önce müdahale etmesi gerekiyor.